Canlarım herkese merhabalar. Karıştırılan kavramlarda artık öğretim tekniklerine geçiş yaptık. Bakın bizim için önemli, özellikle son zamanlarda karşımıza çıkan kavramlardan bir tanesi olan farklılaştırılmış öğretim kavramı var. 2022 yılında gelecek dedim ve gelen arkadaşlar kavramlar arasındadır. Ama katlı öğrenme şimdiye kadar hiç gelmedi. 2 senedir soru olarak bekliyorum ve ne yazık ki gelmemekte. Hani genel anlamda şey yapılıyor ya, bunu söyledik tutturduk, bunu söyledik tutturduk, söyledim ve arkadaşlar tutturamadım. Yeni modayı ve akımı ben yaratıyorum. Söyleyip de arkadaşlar tutturamadıklarımdan artık bundan sonra sizlere ne yapacağım? Bahsedeceğim. Ama tutturamamış olmam gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü farklılaştırılmış öğretimi soran ÖSYM katlı öğrenmeyi de öyle ya da böyle soracaktır. Dikkat etmeniz lazım. Şimdi teknikler noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Ama teknikler noktasında şöyle bir sıkıntımız var. Bakın artık bir parça verip burada hangi öğretim tekniği kullanılmıştır tarzında sorular artık kolay. ÖSYM'nin son zamanlarda sorduğu ve benim aşırı derecede beğendiğim bir soru tarzı var ki o da şu. Tekniklerin uygulanışını veriyor. Burada yapılan hata nedir canlar tarzında soruluyor. Dolayısıyla bu noktada belki ufak tefek problemler yaşayabilirsiniz. Orada da tekniğin uygulanışını çok iyi bildiğiniz takdirde herhangi bir problem yaşamazsınız. İlk teknikler kısmında ben daha yeni olan, çok fazla hakim olmadığınız farklılaştırılmış öğretim ve katlı öğrenme tekniğiyle başlamak istedim. Yoksa kartopudur, dedikodudur, bunları zaten çoğunuz çok büyük bir düzeyde hakimsiniz. O yüzden daha az hakim olmuş olduğunuz şu iki kavrama bir el atarak başlayalım dedim. Şimdi canlar bakın. Farklılaştırılmış ne diyor? Öğretim diyor. Bak bana ne diyor? Öğretimi ne yap diyor arkadaşlar? Farklılaştır diyor, değil mi? O zaman düşünüyorum, düşünüyorum. Öğretimi farklılaştır. Öğretim farklılaşsın. Bak bir, benim adıma aklıma o zaman çağdaş yaklaşım geliyor. Yapılandırmacı arkadaşlar anlayış geliyor. Öğretimi farklılaştır diyor. Süreci öğretimi farklılaştır diyor. O zaman aklıma farklı yöntem teknik kullanarak dersleri işlediğimiz çoklu zeka kuramı geliyor. O zaman öğretimi arkadaşlar farklılaştır diyorsa benim aklıma öğrencinin merkeze alındığı geliyor. O zaman biz burada çocukların ilgilerini, biz burada çocukların isteklerini, biz burada çocukların ön bilgilerini, biz burada çocukların öğrenme canlar nelerini, stillerini hepsini ne yapacağız? Dikkate alacağız. O zaman farklılaştırılmış öğretim deyince aklınıza bir çağdaş yaklaşım anlayışı gelecek. Peki farklılaşmış yaklaşım deyince o zaman aklımıza yapılandırmacı çoklu zeka ve çocuğun merkeze alınmış olduğu bir sistem gelecek. Ama bakın bir şey dikkat edin. Şimdi öğretim süreci sürekli şimdi diyorum ama canlar karşımda yoksunuz ya, o yüzden sıkıntı oluyor.
Bizim amacımız eğitim sistemlerinde ne? Çocuğa kazandırmayı istediğimiz bilgi ve beceriler dediğimiz hedefleri kazandırabilmek. Peki hedeften hemen sonra ne geliyor? İçerik. Sonra ne geliyor? Eğitim durumları dediğimiz yöntem tekniklerimiz buradaydı. Sonra ne geliyor? Ölçme değerlendirme ögesi geliyor. Bakın çağdaş eğitim anlayışında ve yapılandırmacıda şunu yapıyor muyduk canlar? Biz öğretim süreci dediğimiz eğitim durumlarında farklı yöntem teknik kullanarak derslerimizi ne yapıyorduk? İşliyorduk. Ve farklı yöntem teknik kullanarak derslerimizi işleyip çocukların hedeflere ulaşmasını sağlıyorduk. Yapılandırmacıda mantık buydu, çoklu zekada mantık buydu. Ama bak, farklılaştırılmış eğitimde eğitim durumları dediğimiz yöntem tekniklerin dışında biz içeriği de farklılaştırarak çocukların hedeflere ulaşmasını sağlıyoruz. Biz ölçme değerlendirmeyi de canlar farklılaştırarak ne yapıyoruz? Çocukların hedeflere ulaşmasını sağlıyoruz. Yani biz çoklu zeka kuramında sadece farklı yöntem teknik kullanarak hedeflere ulaştırıyorduk çocukları. Farklı yöntem teknikle bireysel farklılıkları dikkate alarak ne yapıyorduk? Derslerimizi işliyorduk. Ama farklılaştırılmış öğretimde içerik de ölçme değerlendirme de canlar farklılaştırılıyor. Şimdi içeriği mesela nasıl sunacaksın? İçeriği arkadaşlar farklı yöntem teknikle içeriği kavram haritalarıyla mesela sunacaksın. Bu sefer burada ne yapıyorsunuz? Değiştiriyorsunuz. Bilgi haritaları kullanıyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar sunumlardan yararlanıyorsunuz. Yani içeriğin tek bir boyutta canlar verilmesini ne yapıyorsunuz? Engelliyorsunuz. Bu bir. İki. Ölçme değerlendirmeyi nasıl farklılaştırıyoruz? Canlar bakın mesela ben kendimden örnek vereyim. Beni bir normal arkadaşlar KPSS sınavı gibi çoktan seçmeli testlerin olmuş olduğu sınavlara soktuğunuzda ben çoğu zaman başarısız oluyorum. Neden? Çünkü hem hiperaktiflik var hem dikkat dağınıklığı var. Ama beni sözlü sınavlara canlar soktuğunuzda görün benden bakın ne efsaneler yaratıyorum. Hiç olmadık sınavlarda bile canlar sözlü mülakatlarla bakın alım sağlandı. Hatta yüksek lisansımı falan doktoramı arkadaşlar yaptığım süre içerisinde üniversiteye alınmadan önce bakın hep İngilizce öğretmenleri başvurmuştu. Yabancı dilim onlara göre daha düşüktü. Ama sözlü mülakatlarda onların önüne geçtim. O zaman bugün baktığımızda biz çocukları aslında sadece ölçme değerlendirme faaliyetleri yaptığımızda onların gerçek başarılarını ölçemiyoruz ki. Bugün KPSS sınavında hangi birinizin gerçek başarısı ölçülebiliyor ki? O zaman biz burada da ölçme değerlendirmede sadece çoktan seçmeli testler yapmıyoruz. Sözlüler yapıyoruz canlar. Doğru yanlışlar, boşluk doldurmalar, performanslar, portfolyolar, bunları da ne yapıyoruz? Yine çocuğa göre farklılaştırıyoruz. Yani bizim alışmış olduğumuz çoklu zeka kuramında bireysel farklılıklardan kaynaklı olarak kullanmış olduğumuz farklı yöntem teknik anlayışı burada yine var. Ama ekstradan ölçme değerlendirme faaliyetleri de bakın farklılaşıyor. İçerik de canlar çocuğa göre ne yapacak? Farklılaşacak. Farklılaştırılmış öğretimin ana mantığı canlar nedir? Bakın budur.
Şimdi yine arkadaşlar bakın devam ediyorum. Şöyle düşünün. Şunu bir merdiven olarak düşünün. Tamam mı canlarım? Şu birinci basamağı olsun. Resmim iğrençtir ama idare edin. Şu ikinci basamak olsun. Şu üçüncü basamak olsun. Şu dördüncü basamak olsun. Aynı şekilde şurada yine bir merdiven yaptım. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak ve canlar dördüncü basamak. Şöyle yapayım da şurası da bir güzel olsun. Şöyle. Biraz da resim kabiliyetim olmuş olsaydı resim çizerek ders anlatırdım. Çok heves ediyorum resim çizerek ders anlatmaya ama beceremiyorum. Şu birinci basamağımız olsun, şu ikinci basamağımız olsun, şu üçüncü basamağımız olsun, şu neyimiz olsun, dördüncü basamağımız olsun. Şimdi bak, benim bebeklerimden, yavrularımdan bir tanesi birinci basamakta. Bir tanesi arkadaşlar ikinci basamakta, bir tanesi de canlar üçüncü basamakta. Şimdi ben baktığım zaman bunlar aynı sınıfta var olan çocuklar mı canlar? Evet. En çok desteğe kimin ihtiyacı var? Birinci basamakta olan çocuğun ihtiyacı var. En az desteğe arkadaşlar kimin ihtiyacı var? Üçüncü basamakta, en son basamakta, dördüncü basamakta olan, çünkü artık en yükseğe ne yapmış? Tırmanmış. Şimdi sen bunlara aynı eğitimi, aynı arkadaşlar hizmeti ne yapamazsın? Öğretim hizmetini sunamazsın. O zaman sen bunlarda neye gitmen lazım? Farklılaştırmaya gitmen lazım. Sen bunlara farklılaştırmaya giderken bunlara kullanmış olduğun yöntem tekniği farklılaştıracaksın. Bakın sen bunlarda içeriği farklılaştıracaksın. Bak bu çocuk zorlanıyor. Sen bu çocuğa arkadaşlar içeriği verirken daha somut halde vereceksin. Ya da sen bu çocuklara ölçme araçlarını ne yapacaksın? Farklılaştıracaksın. Tutup da bunun ölçme arkadaşlar noktasında değerlendirmesini yaparken bunun ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi potansiyelini gerçekten hedeflere ulaşılma düzeyini kapsayacak şekilde ayarlama yapacaksın. İşte bakın burada o zaman ne olacaktır? Üçünü biz aynı ne yapamıyoruz? Kabul edemiyoruz. Her birinde biz desteği sağlarken sadece merdiveni canlar çıkmasını sağlamıyoruz. Sadece merdiveni çıkmasını sağlarsan onlara yöntem teknik noktasında sadece destekte sunmuş olursun. Buna bu merdivenleri çıkarken nefes nefese kalmaması için içeriği daha somut halde vereceksin. Daha basit halde vereceksin. Ama buna biraz daha karmaşık halde verebilirsin. Ya da buna ölçme değerleme faaliyeti yaparken buna doğru yanlışı verirsin. Bunu arkadaşlar ne yaparsın? Çoktan seçmeli test verirsin. Her birinin düzeyine canlar bakarak bu öğretimi biz farklılaştırıyorsak biz buna ne diyeceğiz? Farklılaşmış öğretim diyeceğiz. Şimdi bakın aklınıza şöyle bir kavram gelebilir. Bireyselleştirilmiş öğretim vardı, hatırlar mısınız? Keller planı. Bireyselleştirilmiş, bakın öğretime bakacak olursak burada kim vardı? Keller vardı. Adı neydi? Keller planıydı. Bak burada da öğretimi ne yap diyor? Farklılaştır demiyor. Bu sefer öğretimi ne yap diyor canlarım? Bireyselleştir diyor.
Şimdi biz burada ne yapıyorduk? Şunu yapıyorduk. Diyorduk ki keller bir yana, körler arkadaşlar bir yana diyorduk. Sınıftaki çocukları canlar grup halinde kelleri bir tarafta topluyorduk. Körleri arkadaşlar bir tarafta topluyorduk. Şunların kellik ihtiyaçlarını giderecek bir etkinlik veriyorduk. Bunların da körlük ihtiyaçlarını giderecek bir etkinlik veriyorduk. Ama çocuklar bu etkinlikleri gerçekleştirirken hepsi ne yapıyordu? Bireysel olarak yapıyordu. Yani aslında biz burada homojen gruplar içerisinde bireysel öğretimi ne yapıyorduk? Destekliyorduk. Şimdi ben farklılaştırılmış öğretimde grupla öğretim sağlayabilirim. Ben bireysel de öğretim sağlayabilirim. Ama bireyselmiş öğretimde homojen gruplar içerisinde çocuk nasıl öğrenecekti? Bireysel canlarım öğrenecekti. Peki o zaman bunun farklılaştırılmış öğretimden farkı ne? Bireyselleştirilmiş öğretimde öğrenciler arasında ne yoktur? Etkileşim yoktur. Bunlar nedir canlar? Bireysel öğrenir. Ama farklılaştırılmış öğretime bakacak olursak, farklılaştırılmış öğretimde öğrenciler arasında ne vardır diyeceksiniz? Etkileşim vardır diyeceksiniz. Aradaki en büyük arkadaşlar farklardan bir tanesi de nedir? Budur. Ama sen farklılaşmış öğretimi illa grup çalışması yaptırmak zorunda değilsin. Ama bireyselmiş öğretimde homojen grup kurmak zorundasın ve bu homojen grup içerisinde çocuklar nasıl öğrenecek? Bireysel öğrenecek. Şimdi niye katlı öğrenmeyi farklılaştırılmış öğretimle birlikte verdim? Çünkü bakın istasyon tekniği, ayrılıp arkadaşlar birleşme tekniği, altı şapka arkadaşlar düşünme tekniği ve katlı öğrenme farklılaştırılmış öğretim içerisinde kullanılabilir. Bakın şöyle söyleyelim. Şuradan bir not çıkartalım. Şunu söyledik. Ayrılıp birleşme tekniği dedik. Canlar, altı şapka düşünme tekniği dedik. İstasyon tekniği dedik ve aynı zamanda katlı öğrenme farklılaştırılmış öğretim içerisinde kullanılabilecek teknikler arasındadır. O zaman soruyorum. Katlı öğrenmeye bu kadar kıymet ve değer veren ÖSYM, son zamanlarda soran ÖSYM, o zaman katlı öğrenmeyi de karşınıza getirebilir mi canlar? Getirebilir. Şimdiye kadar hiç çıkmadı ama bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi beni yine dikkatle herkes dinliyor. Şimdi canlar bakın. İlkokuldayken şunu hiç unutmuyorum. Birinci, ikinci sınıftayız. İkinci sınıfta öğretmen bir gün derse girdik, dedi ki bugün dedi hepiniz dedi okuma yapacağım dedi. Da bir dakikada 50 kelime okuyanları birinci sınıfa geri göndereceğiz dedi. Canlar var ya o gün bakın daha ikinci sınıftayım. O günü hala dün gibi hatırlıyorum. Böyle var ya kalbim yerinden çıkacak. Bildiğiniz arkadaşlar kalbim yerinden çıkacak. O kadar heyecanlıyım.
Öğretmen getirdi hikaye kitabından bir sayfa açtı, oku demeye başladı. Okuyorum, o dakikada bir dakika süre tutuyor. 50 kelimenin arkadaşlar altında olanları birinci sınıfa attılar. Bakın eğitim sistemlerindeki yanlışlığı görebilir misiniz? Çocuklarda yarattığı travmaya bakın. İşte tam bu noktada katlı öğrenme aslında ne yapıyor arkadaşlar? Devreye giriyor. Diyor ki sınıfta öğrencilerinizden neler oluşturun diyor? Katmanlar oluşturun diyor. Peki ne demek istiyor bakın. Sen diyor bakın dangalak gibi, çok özür diliyorum ama bu kelimeyi hak ediyorlar. İkinci sınıfta olan bir öğrenciyi bir dakikada 50 kelimeden az okuyanı birinci sınıfa atacağına şunu yap diyor. Sıfırla 50 kelime arasında okuyanları bir grupta. 50 kelime ile 70 kelime okuyanları bir grupta. 70 kelime ile canlar 100 kelime okuyanları bir grupta topla. Yani sınıfı neleri oluştur diyor? Katmanları oluştur diyor. Sınıftaki öğrencileri katmanlar haline getir diyor. Şu çocuklara ön bilgileri doğrultusunda, bunları ön bilgileri doğrultusunda, bunları bakın ön bilgileri doğrultusunda aynı hedefe ulaştıracak farklı yöntem teknikler kullanarak ne yap diyor arkadaşlar? Dersini işle diyor. Bunlara daha basit bir sürece göre işle diyor. Bunları daha orta olacak şekilde, bunları da biraz zorlaştıracak şekilde ne yap? Öğretim sürecini düzenle diyor. Ama katlı öğrenmeyi yaparken diyor, ilk diyor orta sınıfı belirle diyor yapacağın etkinlikleri. Sonra ikinci derecede yüksek olan grubu belirle. En son diyor öğrenim düzeyi düşük olan çocukların gruplarını ne yap diyor? Belirle diyor. Yine buradan sonraki mantık aynı mantık mı canlar? Evet. Yine çocuklar aynı hedefe ulaşabilmek için yöntem teknikleri dediğimiz eğitim durumlarını, yine canlar bunlara göre içeriği, yine canlar bunlara göre ölçme araçlarını ben farklılaştırıyorsam bakın o zaman burada ne vardır diyeceksiniz? Katlı öğrenme vardır diyeceksiniz. Katlı öğrenmede çocuklar bakın en azından bu şekilde bir sınıf içerisinde bir grup halinde toplarsan arkadaşlar çocuklar kendi düzeylerine göre öğrenme sağlayarak motivasyon kaybı yaşamazlar. Bu nedenle aslında katlı öğrenmenin amaçlarından bir tanesi çocukların motivasyonlarını düşünmeden öğretim süreci içerisinde onların öğrenmelerini destekleyip var olan hedefleri kazanabilecek düzeye ne yapabilmektir? Ulaştırabilmektir. O zaman sen bunları bir grupta topluyorsun, bunları bir grupta ve bunları bir grupta toplayarak öğrenme düzeyi düşük olan çocukların başarılı olan çocuklar içerisinde kendilerini tabir kaba olacak ama ezik hissetmemelerini, motivasyon kaybı yaşamadan öğrenmelerini ne yapacaksın? Desteklemiş olacaksın diyoruz. Bunlar bizim için önemli. Bu iki kavramdan biri bu sene arkadaşlar tekrardan karşınıza soru olarak gelecektir. Bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.